Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve binesta'in. Çok kıymetli kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugünkü tebliğimize Nisa suresi 175. ayeti kerimeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَاَعْتَصَمُوا بِهِ. Allah'a iman edip ona sımsıkı sarılanlara gelince, Rabbine iman edip Rabbinin emirlerine sımsıkı sarılanlar, Rabbimizin bize bahşetmiş olduğu İslam dinine sımsıkı sarılanlar, Allah'ın göndermiş olduğu peygambere itiba edenler, peygamberlerin güzel ahlakını örnek alanlara gelince, onlar için üç tane müjde vardır değerli kardeşlerim. Bu üç tane müjdelerden birincisi فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِنْهُ. Allah onları kendisinden bir rahmete kavuşturacaktır. Bundan daha güzel bir devlet, bundan daha güzel bir nimet olabilir mi değerli kardeşlerim? Allah'ın rahmetine erişmek bu dünyadaki olan hayatın gayesinin ta kendisidir. İkinci müjde, ikinci Rabbimizin insanlara, Müslümanlara müjdesi ve fadlin. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz onları lütfa ve fazilete, güzelliğe kavuşturacaktır. Üçüncüsü ise ve yehdihim ileyhi sıraten mustakima, kendisine varan, kendisine kavuşturan bir yola iletecektir. Rabbimiz o kişiyi sıratal mustakim, peygamberler yolu, doğru yol, sahabeler yolu ve tabiin ve Allah'ın yolunda giden evliyaların yoluna Rabbimiz o kişileri ulaştıracaktır. Allah'a iman edip ve Rabbimizin dinine sımsıkı sarılanlar için bu dünyada rahmet vardır, bu dünyada doğru yolu bulmak vardır, bu dünyada inanılmaz güzel ikramlar vardır. Bu ayet-i kerimeyi paylaştıktan sonra sizinle bir hadis-i şerifi paylaşıp o şekilde videomuzu bitireceğiz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'unun rivayet ettiğine göre Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Karibu, amellerinizde orta yolu tutunuz. Amellerinizde aşırıya kaçmayınız. İbadet etmek istiyorsunuz, oruç tutmak istiyorsunuz veya herhangi bir hayırı yaptığınızda ortayı tutunuz. Hayrul umuru evsatuhâ, her şeyin ortası güzeldir. Eğer ki siz çok aşırıya giderseniz ileride bıkkınlık gelir. Siz usanırsınız amel etmekte ama Allah Azze ve Celle asla sevap verme konusunda yorulmaz, usanmaz. Bu yüzden ameller az da olsa devamlıysa Allah'ın yanında daha makbuldür. Çok amel edip, çok salih amel işleyip sonra bırakmak doğru değildir. Ve bu yüzden az da olsa devamlı amelleri yapmak gerekiyor.
Ve Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki وَسَدِّدُوا, ne yapınız? Dost doğru olunuz. Özünüz, sözünüz bir olsun. Bir insanın kalbinde iki vecih olmaz. Bir insanın kalbinde değerli kardeşlerim iki yüz olmaz. Bir insanın içi sağlamsa, içi dürüstse dışı da aynı şekilde dürüst olması gerekiyor. Bu yüzden Rabbim bizi içi ve dışı bir olan, özü ve sözü bir olanlardan Rabbim bizi eylesin. Kalbinde nifak olanlardan, kalbinde ihanet olanlardan, kalbinde hastalık olanlardan Rabbim bizi eylemesin. Ve biliniz ki وَعْلَمُوا اَنَّهُ لَنْ يَنْجُوَ أَحَدٌ مِنْكُمْ بِعَمَلِهِ. Biliniz ki hiçbiriniz ameli sayesinde kurtuluşa eremez. Asla eremez. Değerli kardeşlerim, bu hadis-i şerifte anlıyoruz ki Allah'ın rahmeti eğer olmasa biz sadece amellerimize kurtuluşa ermemiz mümkün değildir. O zaman bazı insanlar der ki madem amelle insan kurtulamıyorsa namazla, oruçla, ibadetle, zekatla, Kur'an'la, ilim ile, salih amel ile kurtulamıyorsa o zaman ne diye ben amele işleyeyim ki? Ne diye ben kendimi yorayım ki? Zaten Allah merhametiyle insanı affedecektir. Bu yüzden böyle bir düşünce doğru değildir. Evet, insanoğlu, Müslümanlar Allah'ın rahmetiyle, Allah'ın affetmesiyle, Rabbimizin insana acımasıyla insan kurtuluşa erecektir. Ama Allah Azze ve Celle adildir. Rabbimiz bize emrediyor. Sizi ancak ve ancak Allah'a kulluk edesiniz diye, Rabbinizi tanıyasınız diye, ibadet edesiniz diye yaratmışım. Ve burada da değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin rahmetinin, Rabbimizin mağfiretinin bize tecelli edebilmesi için şartlar vardır. Ve bu şartlardan bir tanesi de nedir? Salih amel işlemektir, doğru yolda olmaktır ve bu da Allah'ın rahmetine sebeptir. Rabbimiz kime rahmet eder? Eğer bir insan Allah rızası için, Allah'ın rızasını elde etmek için salih ameller işlerse Rabbimiz o kişiye acıyacaktır, o kişiyi affedecektir ve o kişiye rahmetini verecektir. Eğer ki biz ey Müslümanlar Allah'ın rahmetini, Rabbimizin bize acımasını istiyorsak sadece kuru kuru bir rahmeti dilemek doğru değildir. Rahmetin olabilmesi için mutlaka salih amelin olması gerekiyor. Bu hadis-i şerifte sadece salih amel tek yeterli değildir. Allah'ın rahmeti de olması gerekiyor. Fakat Allah'ın rahmeti de olabilmesi için mutlaka salih amel olması gerekiyor. Rabbim bizi haktan ayırmasın, hakkın yanında olanlardan eylesin. Hakkı bilip, hakkı söyleyen ve hakta haklı olan kişinin yanında olanlardan eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.